Burnuna bak.
Ay bu kime benziyor ya?
Ağzı, ağzına bak baba.
Değil mi Selen'cim? Ağzını.
Ağzı şu. Burnu bu.
Ablasına benziyor. Kime benzeyecek tabii.
Gözü bu.
Aynı ablası.
Ay.
Tosun olacak tabii. Ben sana söyleyeyim.
Ha?
Biraz tosun olacak.
Tamamdır. Uğraşırız tabii.
Burnuna bak.
Evet.
Göze bak, ele bak.
Elleri evet evet.
Ağza bak.
Sağ gözün daha şey mi? Baksana üzerinde şey var.
Öyle dört dörtlük fotoğraf gibi çıkartmaz ultrason. Öyle şey varmış gibi, leke varmış gibi falan gibi gözükebilir. Bir dört yüz maşallah.
İyi mi oluyor hocam?
Süper. Boyu da kırk santim, kırk bir santim.
Aa çok güzel.
Vallahi harika. İyi bakmışsınız çocuğa, aferin.
<laughs> Selen bak duydun mu? Ahmetciğim. İyi bakmışsınız diyor.
Karın boşa büyümüyor.
Değil mi? Evet tabii.
Kaç?
Kalbin odacıkları.
Heh.
Ben burada anlamıyorum.
Dört tane oldu.
Ben burada anlamıyorum.
O başka bir şey aşkım. Bu, bu kalp.
Ne o?
Bu, ben bunu anlamıyorum diyorum da.
Kalp.
Bak.
Ama söyle.
Bak burası birinci odacık. Büyük oda.
Kalp.
iki, üç, dört. Karıncık ve kulakçık.
Bu kalp Selen. Şu anda kalp aşkım.
Ventrikül ve atrium. Bu aradaki septum dediğimiz duvar.
Bak kalp nasıl?
Bu da yukarıdaki duvar. Bak kapaklar da şunlar.
Aa,
Görüyor musun kapakları?
ay,
İçinden akan kan da böyle işte. Görüyor musun?
evet. Gördün mü anne? Kalp.
Bunlar da büyük damarlar. Evet.
Ağzını açtı. Tipe bak. Ana! Bu ne böyle?
Bak.
Aa evet sen. Bak.
Oynatma ama.
Çok güzel poz veriyor.
Tipe bak.
Görüyor musun ablası bak.
Bak ablası bak bak.
Rahim içinde takılıyor işte kendi kendine böyle.
O eli mi? Eli mi?
Plasenta.
Yüzü. Ha, plasentası mı?
Şu eli.
Ha, o dayamış maşallah.
Yastığı o onun. Ha, böyle yastığı bu.
O.
Eline.
Aa, şimdi evet.
Bak yatıyor yastığa uzanmış.
<laughs> Gördün mü ablası?
Gördün mü sen bak?
E böyle yüzü büyük değil, ultrason büyütüyor.
Nasıl yüzü büyük? Ne?
Bu kadar değildir yanakları falan. Ultrason büyütüyordur değil mi?
Yani kısmen tabii ama niye ki? Yanakları büyük olmasına ne sakınca var, boşver.
Yok olsun zaten de.
Ha? Bir şeyler çiğniyor içeride.
Ben çok seviyorum. Tipe bak ya. Bu bana benzemiyor.
Nereden anladın her?
Abi ben anlamam. Anlaşılıyor işte. Dudakları falan baksana.
Her şey yolunda.
Ay şükürler olsun.
Saçlarına bakalım.
Hah, ablası bak bak saçları.
Bak sen sa- saçlar çıkacak şimdi.
Çok kısacık saçları ama bak.
Nerede?
Hangisi oluyor?
Şunlar.
Ha, bak.
Ha öyle mi?
Ben de şu.
Evet evet sen bak.
Ve ben doğru
Ensedeki saçlar.
Ay.
bilmişim.
Evet sen doğru nereden anladın?
Gördün mü?
Ay.
Çünkü bak böyle düz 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 ya tel.
Tel tel bak.
Evet, baksana.
Nasıl anladın kızım?
O anlar ya, o şimdiki jenerasyon böyle çiğniyor burada bir şeyler.
Düz düz çünkü böyle. Bak senin gibi.
Ama bazen şuramda atıyor
<laughs> Böyle.
Evet.
kanıncam ya.
Olsun bir şey olmaz.
O dönüyor mu yani?
Geziyor içeride.
Ha, o geniş alan. Ben de karın büyük olunca hani daha bir annem diyor ki karnım büyük ki keyif ediyordur. <laughs> Tabii annem.
Evet. Süper.